Ünlü oyuncunun kardeşi yoğun bakıma kaldırıldı. Akarsu ailesinden kötü haber. Trafik kazasında hayatını kaybeden Türkiye'nin en sevilen genç oyuncularının başında gelen Barış Akarsu'nun kız kardeşi Nesrin Akarsu, akciğerleri, akciğerlerindeki ağırlaştırılmış zatürreden dolayı yoğun bakım ünitesine alındı. Barış Akarsu'nun kız kardeşi Nesrin Akarsu dün akşam saatlerinde akciğerlerindeki ağırlaşmış zatürre nedeniyle Bartın Devlet Hastanesi'nde yoğun bakıma alındı. Hastane yetkililerinden edinilen bilgiye göre Aksu yaşam tehlikesini atlatıncaya kadar yoğun bakımda tutulacak. Kendisine ve ailesine geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.